Balıkesir'in Edremit Devlet Hastanesi bir ilke imza attı. Doktorlardan hemşiresine kadar tüm idareciler zeytin topladı. Sağlık çalışanları çocukları ve eşleriyle birlikte hastane bahçesinde piknik havasında unutamayacakları bir gün geçirdi. Şarkılar ve türkülerle bir yandan çocukları ile birlikte hastane bahçesindeki ağaçlardan zeytin toplayan doktorlar, sağlıkçılar diğer yandan evlerinden getirdikleri yiyecekleri yiyip piknik yaptı. Devlet Hastanesi yöneticisi Doktor Atahan Acar, öncülüğünde düzenlenen programa idareciler, doktorlar, hemşireler ve diğer sağlık çalışanları aileleriyle birlikte katıldı. Her mesleğin kendine has zorlukları olduğunun altını çizen Acar, her gün hastaneye çalışmak için gelen mesai arkadaşlarımız arasında ilk kez dayanışmayı arttırmak için bu tarz bir faaliyet düzenledik. Hastane bahçemizde 100 zeytin ağacından elde edilecek yağı özel olarak şişelemeyi düşünüyoruz. Programın düzenlenmesinde emeği geçen ve desteği olan herkese teşekkür ederim. Zeytin toplamak çok meşakkatliymiş. Her işin kendine göre zorluğu var diye konuştu.
Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım.